Sinan Oğan ikinci turda Erdoğan'ı destekleyeceğini açıkladı. Kişisel beklenti içinde olmadığını savunan Oğan, herhangi bir pazarlık yapmadığını kaydetti. Oğan, ilk turda kendisine oy veren seçmene de Erdoğan'ı destekleme çağrısı yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Sinan Oğan'a teşekkür etti. Oğan'la pazarlık yapmadıklarını belirten Erdoğan, ama Afet Bakanlığı'nın kurulması gündeme gelebilir dedi. Erdoğan ayrıca Kandil'in Kılıçdaroğlu'nu destekliyormuş gibi gösterildiği görüntülerin montaj olduğunu kabul etti. Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu, Oğan'ın kararını cehennemin kapılarını kimin kapayacağı da artık netleşmiştir sözleriyle değerlendirdi. Gençlere seslenen Kılıçdaroğlu, seçim sıfırdan başlamıştır, haydi sandığa çağrısı yaptı. Erdoğan'ın montaj itirafına da değinen Kılıçdaroğlu, montajcı sahtekar, bana iftira atmaktan yorulmadı dedi. Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ, Oğan'ın kararının kendilerini bağlamadığını söyledi.